Gençler selamünaleyküm. beşinci sınıf arkadaşlar. Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite konusu olan Allah inancıyla konu anlatımıyla karşınızdayız. Kanalımızda aynı zamanda bu ünitenin testler şeklinde soru çözümünde bulabilirsiniz. Nereden? Oynatma listelerinden. Aynı zamanda bütün derslerinizi bulabileceğini unutmuyorsun. Şimdi birinci ünitede bizden istenen şey veya bize öğretilecek şeyler neler bakalım beraber. Allah'ın varlığı, Allah'ın yaratıcı özelliği, Rahman ve Rahim sıfatları, aynı zamanda Allah'ın görmesi, işitmesi, Allah'ın her şeyi gücünün yetmesi ve dua dediğimiz kavram, Allah ile irtibat dua ve Hazreti İbrahim kıssasını, pe- peygamberlerden Hazreti İbrahim kıssasını beraber öğreneceğiz. Dualardan da İhlas Suresini anlamıyla beraber öğrenmeye çalışacağız. Şimdi şöyle konumuza ufaktan başlayalım. Allah'ın varlığı ve birliği insanın, düşünen bir insanın, merak eden bir insanın, akıllı bir insanın devamlı araştırdığı bir konudur. E, Olayların, hayatta var olan şeylerin nasıl olduğunu düşünürüz ve sebeplerini devamlı bulmaya çalışırız. E, Bundan dolayı da e, tüm bu özellikler verilen akıl Allah tarafından insana düşünmesi için zaten verilmiştir. E, Allah'a inanma duygusu yine Allah'ın bize verdiği, yani inanma duygusu bize bahşettiği duygulardan birisidir diyebiliriz. Şimdi tüm bu duyguyla, yani inanma duygusuyla insan kendi yaratılışındaki ve evrendeki delillere, delillerle Allah'a ulaşır. Allah'ın varlığına ulaşır. Mesela ne der? Der ki bak ne kadar güzel yaratılmış dünya. Bunu kim yarattı acaba der. Ağaç ne kadar güzel yaratılmış. Bunu kim yarattı der. İnsan aynaya bakar, kendisine bakar. Ya der benim kaşım ne kadar güzel. Bunu kim yarattı acaba der. Allah'ın varlığına bu şekilde ne yapabilir? Ulaşabilir. Ee, ve Allah yaratandır. Nasıl? E, mesela şimdi burada gördüğün resimlerde bakın bir resim var değil mi? Tablolar var. Şu tabloları çizen ne var? Bir insan var. Dünyayı da bir tablo gibi düşün. Sen hatta kendini de bir tablo gibi düşün. Ee, ağaçları, doğayı, nehirleri, kuşları bir tablo gibi düşün. Bu bunları var eden ne var? Birisi var. İşte o kim? O Allah. Ee, resimleri kim çizmiştir diye merak ederiz. Yani acaba nasıl biridir deriz. Ee, aklımıza bu gibi sorular gelir değil mi? Bir tabloyu gördüğümüz zaman, güzel bir resmi gördüğümüz zaman. Ee, doğada da böyle. Ee, ne deriz? Ee, sonra aklımıza şu sorular gelir. Yani resimleri üzerinde öyle düşündükten sonra. Ee, acaba bütün bunlar nasıl var olmuştur? Dünyayı da bir resim olarak görürsek, yıldızlara bakarsak, bakın şurada yıldızlara bakan birisi var. Değil mi? Hazreti İbrahim kıssasında da bundan biraz bahsedeceğim. Ee, evrendeki acaba bu varlıklar, yıldızlar, ağaçlar, hayvanlar, canlılar, insanlar kendi kendine mi var olabildi acaba diye sorular sorarız kendimize. Ve her şeyin mükemmelin, mükemmel olan bu her şeyin bir yaratıcısının olduğunu düşünürüz. Ve bu yaratıcı da her şeyden, yani yaratılmış olan her şeyden daha mükemmel ve daha üstün olması gerekir deriz kendi kendimize. Ee, peki sonra İşte ondan sonra Allah'ın varlığına ulaşırız. Ee, Allah'ın sıfatlarından Rahman ve Rahim sıfatıyla devam edersek, şimdi Rahman ve Rahim sıfatını şöyle biraz konuşalım. Bu Allah'ın Esma Hüsnası dediğimiz güzel isimlerinden birisidir. Esma Hüsna ne demek? Güzel isimler bakın. Esma isimler demek. Hüsna güzel demek. Allah'ın güzel isimleri kaç taneydi? doksan dokuz tane. Bunların en tepesinde Allah ismi var. Yani bütün o isimleri kapsıyor. Bu doksan dokuzdan bir tanesi Rahman, bir tanesi de Rahim. doksan dokuz isimden. E, peki bunlar e, Rahman ve Rahim ne anlama geliyor? Şöyle bir bakalım hemen. Rahman, dünyada bütün canlılara şefkat gösteren, inanan inanmayan herkese merhamet eden ve her türlü nimeti sürekli verendir. Yani e, işte Müslüman, Hristiyan, ateist, inanan, inanmayan herkese e, şefkat göstermesi anlamında Rahman sıfatını Allah için kullanıyoruz. Şimdi Rahim ne demek peki? Dünyada yarattığı bütün varlıklara karşılıksız nimet veren, yaratıklarını koruyan, esirgeyen, bağışlayan ve merhamet eden, ahirette ise, bakın burası önemli, ahirette ise sadece Allah'a inanan kullarına şefkat eden anlamında Allah'ın sıfatına biz ne diyoruz? Rahim diyoruz. Yani Allah'ın Rahim sıfatı kim için geçerli? Müslüman için. Nerede? Ahirette diyebiliriz. Devam edersek Allah görür ve işitir. Yine bu da Allah'ın doksan dokuz sıfatlarından, isimlerinden birisi. Görme sıfatına basar diyoruz. Belki öğretmenin sorar, ekstra bilgi verelim. İşitme sıfatına da semi diyoruz. Allah basardır ve semidir. Yani işitendir, görendir anlamında. Şimdi Allah ne yapar? Her şeyi görür ve her şeyi işitir ve her şeyi bilendir. Bilme sıfatına da el alim diyoruz. Onu da ufaktan doksan dokuz sıfatı da vermeye başlayalım. Minikten sana ekstra bilgi olsun. Ee, mesela insanın bilgisi sınırlıdır. Biz çok uzağa göremeyiz değil mi? Veya her şeyi işitemeyiz ama Allah her şeyi görür, her şeyi işitir diyebileceğiz. Ee, ve burada en ayrıntısına kadar e, Allah her şeyi işitir, görür ve bilir diyebiliriz. Ee, Allah yarattıkları tüm varlıklarında bilgisi nedir? Hakimdir, sahiptir diye devam edelim. Şimdi tüm bunları bildiğimiz zaman, yani Allah'ın her şeyi işittiğini, Allah'ın her şeyi gördüğünü, bildiğini bildiğimiz zaman sözlerimize ve davranışlarımıza ne yaparız? Özen gösteririz. Bakın özen gösteririz. Yani dikkat ederiz. Şimdi diyelim ki kimse yok diye yalan konuşmayız. Kimse bilmiyor diye yalan konuşmayız. Veya öğretmen bizi görmüyor diye kopya çekmeyiz. Veyahut da hırsızlık yapmayız. Veyahut da birisinin arkasından kötü konuşmayız. Niye? Bunu o kötü konuştuğumuz kişi bilmiyorsa bile ne deriz? Allah biliyor. Çünkü Allah her şeyi işiten, Allah her şeyi gören, Allah her şeyi bilen deriz. Ona göre davranışlarımızı ne yaparız? Güzelleştiririz. Tüm bunlar e, bizi ne yapar? Kötülüklerden uzaklaştırır. Yani kötü davranışlardan uzaklaştırır. Allah'ın her şeyi bildiğini bilmemiz, Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmemiz, Allah'ın her şeyi bildiğini bilmemiz bizi kötü davranışlardan ne yapar? Uzaklaştırır. İyi ve güzel ahlaklı olmamızı sağlar diye devam edelim.
Şimdi Allah'ın her şeyi e, gücü yeter. Yine Allah'ın sıfatlarından birisi de bu. Ee, insanların yaptığı şeyler sınırlıdır. Yani yapabileceği şeyler sınırlıdır. Mesela diyelim ki sen kaç kilo yük kaldırabilirsin? beş kilo. Kaç kilo? İşte on kilo. Peki elli kilo, yüz kilo, iki yüz kilo, üç yüz kilo yük kaldırabilir misin? Veya bir evi kaldırabilir misin? Gücün yetmez değil mi? Ee, insan çünkü sınırlı bir varlıktır. Fakat Allah yaptığı her şeyde, yapacağı her şeyde e, sınırsız güce sahiptir. İnsanın her istediğini yapabilmesi mümkün değilken Allah'ın her istediğini yapması mümkündür. Çünkü Allah'ın her şeye e, gücü yeter. Bu sıfat ne? Allah'ın her şeye gücü yetmesi anlamındaki sıfat da El-Kadir. Bakın az önce neyi gördük? Allah'ın her şeyi e, bilmesi El-Alim'di veya Alim. Allah'ın her şeyi görmesi basar sıfatıydı. Allah'ın her şeyi işitmesi semi sıfatıydı. Ve Allah'ın her şeyi E, gücü yetmesi de Kadir sıfatı. Bakın burada. Allah'ın güzel isimlerinden birisiydi. Allah'ın güzel isimlerinde ne diyorduk? Tekrar edelim. Esma-i Hüsna, yani güzel isimler. Kaç taneydi? doksan dokuz taneydi. Bunların bütün doksan dokuz ismini kapsayan e, isim neydi? Allah ismiydi. Biz şu anda kaç tanesi gördük doksan dokuzdan? Bakın bir, Alim, Basar, Semi ve El-Kadir isimlerini görmüş olduk. Devam ediyoruz. Şimdi Allah ile irtibat dua konusuyla şöyle devam edersek. Dua dediğimiz şey e, insanların Allah'a sevgi, saygı ve bağlılıklarını göstermek için ibadet ediyoruz biz. E, ve bu sayede Allah'a yakınlaşıyoruz. Onunla iletişim ve irtibat kuruyoruz, değil mi? E, işte Allah ile irtibat kurmanın en güzel yolu nedir? Dua etmektir. Bakın dua eşittir. Nedir? Allah ile irtibattır. Yani e, Allah'a şükürlerimizi bildirmek, şikayetlerimizi bildirmek, isteklerimizi bildirmek için yaptığımız şey biz dua diyoruz. Bu sayede Allah'la ne yapıyoruz? İrtibat kurmuş oluyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den dua örnekleri devam edersek mesela Fatiha suresini e, biliyorsunuz. E, hani Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn diye devam ediyor yani. Oradaki Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bakın bu da bir dua örneği Fatiha suresinden. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanların ve yoldan çıkanların yoluna değil. Bu neresi Fatiha suresinin? Ee, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn, ihdine sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağzubi aleyhim veleddâlin. Bu kısmı anlamı burada gördüğün e, yer. Yani Allah'ım sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz ve devamı. Kur'an-ı Kerim'de dua örneklerinden birisinde de Fatiha suresindeki beş ve yedinci ayetler, beş, altı, yedinci ayetleri örnek verip, verebiliriz. Şimdi gelelim Toplumumuzun diline yerleşmiş dua örnekleri nelerdir? Mesela yemekten önce ne deriz biz? Bismillahirrahmanirrahim. Yani Allah'ın adıyla deriz, değil mi? Yemekten sonra ne deriz? Elhamdülillah deriz. Yani Allah'a şükür deriz. Evden çıkarken Allah'a emanet ol, yolun açık olsun veya uğurlar olsun gibi şeyler söyleriz. Okula giderken ne deriz? Allah zihin açıklığı versin. Allah derslerinde başarılar nasip etsin. Sınavlarında başarılar nasip etsin deriz. Hasta kişiye ne deriz? Allah şifa versin, geçmiş olsun. Allah bir daha vermesin gibi şeyler söyleriz. Bu, bunlar da toplumdaki dua örnekleri veya başka ne deriz mesela? Diyelim ki çocuk oldu, ne deriz? Allah analı babalı büyütsün deriz. Ee, başka ne deriz? Askeri gidiyor ee, kişi hayırlı tezkereler deriz. Veya başka ne deriz? Sınavda e, Allah başarılar nasip etsin diye dua ederiz. Yani birçok dua örneği var. Senin de e, kendi kendine şöyle bir kenara yaz istersen bunu dinledikten sonra. E, şimdi peygamberlerden devam edersek burada öğreneceğimiz peygamber Hazreti İbrahim. Peygamber neydi? Allah'ın elçileriydi. Allah'ın insanlar arasından seçtiği elçilerdi. Yani görevlilerdi. Bunların görevleri neydi peki? E, peygamberlerin görevleri Allah'ın e, emir ve yasaklarını insanlara iletmekti. İşte bunlardan birisi de Hazreti İbrahim. İlk peygamber kimdi? Hazreti Adem. E, peki son peygamber kimdi? Hazreti Muhammed. Bakın Hazreti Muhammed'den sonra peygamber yok. İşte bu ikisinin arasında da bir sürü peygamber var. Bunlardan birisi de kim? Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim aynı zamanda Hazreti Muhammed'in Hazreti Muhammed'in soyu da Hazreti İbrahim'e dayanıyor diyebiliriz. Ee, aynı zamanda şimdi şu, şu kıssa kavramını bir görelim, sonra konuşalım olmazsa. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hayatı, inananlarla inanmayanlarla mücadelelerini Allah bize anlatıyor. Bu anlatımlara ne diyoruz biz? Kıssa diyoruz. Hani Türkçe'de ne var? Kıssadan hisse almak. Yani e, öyle bir deyimimiz var. Kıssadan hisse. Yani anlatılan şeyden öğüt almak. Bunları niye anlatıyor Allah bize? Onların hayatlarından dersler çıkartmak. Onları örnek almak için peygamberlerin hayatını bize anlatıyor. Onları bize tanıtıyor. Nerede? Kur'an-ı Kerim'de. Bunlardan birisi de neymiş? Hazreti İbrahim'miş. Şimdi e, Hazreti Peygamber, Hazreti İbrahim e, Kur'an-ı Kerim'de kendisinden en çok söz edilen peygamberlerden e, bir tanesi. E, İbrahim Suresi adıyla yine bir sure var Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'i anlatan. Onun Allah'a samimiyetle inanması ve cömertliği ve Allah'a teslimiyeti tüm inananlar için güzel bir örnek. Bakın Hazreti İbrahim'in e, özelliklerinden birisi samimiyetle inanması, cömertliği ve Allah'a teslimiyeti. Bakın bu üç özellik Hazreti İbrahim'le özdeşleşmiş. Mesela daha sonra öğreneceğiz peygamberlerin hayatlarını. Hazreti Eyüp sabrıyla, işte Hazreti Yusuf iffetiyle gibi özelliklerle anılıyor. Hazreti İbrahim de samimiyetle inanması, cömertliği ve Allah'a teslimiyetiyle e, ön plana çıkıyor. Şimdi e, Hazreti İbrahim Kur'an-ı Kerim'de Hanif bir Müslüman olarak niteleniyor. Yani Hanif e, sadece Allah'a inanan, putlara inanmayan, Allah'ın bir olduğuna inanan bir insan olarak. Hatta Haniflik de Hazreti İbrahim'in inancı olarak e, şey yapılıyor. Şimdi Hanif ne demek? Doğruya ve hakka bağlanmış, gerçeği görmüş ve samimiyetle Allah'a inanmış kimse anlamına geliyormuş. Hazreti İbrahim Irak ve çevresi, Urfa, Harran, bakın bu Türkiye, Urfa bildiğin Türkiye. Filistin ve Kenan diyarı, yani bugünkü e, Filistin tarafları, Mısır ve Mekke'yi içine alacak geniş bir coğrafyada yaşamıştır. Yani neresi? Bakın Urfa burası, Harran burası, e, işte e, Ürdün, Filistin burası, Kenan ili buralar, şuralarda Mısırlar. Bakın bu kadar geniş bir coğrafyada Hazreti İbrahim yaşamış. Hatta Urfa'da ne var? Balıklı Göl var. Az sonra anlatacağız. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer. Ee, bu bölgelerde ne yapmış Hazreti İbrahim? Gezerek insanları tek Allah'a inanmaya çağırmış, putlara tapmamaya çağırmış, kötülük yapmamaya çağırmış. Ee, başta babası Azer'i uyarmış. Babası Azer bir put yapıcı. Hazreti İbrahim'in babası e, ismi Azer ve bu adam ne yapıyor? Put yapıyor. Ee, bu adam da uyarmış Hazreti İbrahim. Fakat hiçbirisi Hazreti İbrahim'e inanmamış. Aksine onu e, inkar etmiş. Hazreti İbrahim'le mücadele edip onu engellemeye çalışmışlardır. Hatta büyük bir ateş yakıp Hazreti İbrahim'i ateşin içerisine atmışlardır. Nerede? Bakın Urfa'da. Bugün Balıklı Göl dediğimiz yerde. Hazreti İbrahim ateşe atılacağı zaman bile inancından dönmemiştir. Ee, ne yapılmıştır? Ateşe atıldığı zaman bakın burası Balıklı Göl. Şu resimde gösterilen şey. Ee, Allah tam Hazreti İbrahim ateşe atıldığı zaman ey ateş İbrahim için serin ol. Yani İbrahim'i yakma demiştir. Ve ateş birden güle dönüşmüş. Oradaki odunlar da rivayete göre balıklara dönüşmüştür. Bugün Urfa'daki Balıklı Göl'e gidersen şu içerisinde yüzlerce binlerce balık olduğunu görürsün. Bu Hazreti İbrahim'e kadar dayanmaktadır. Şanlıurfalı birisi varsa yorumlar kısmında anlatabilir oranın özelliklerini. Ee, ve bu sayede Allah ateşi yakma demiştir. Hazreti İbrahim ateşi yakmamıştır. Güle dönüşmüştür. Yüce Allah da e, Hazreti İbrahim'e bir zarar gelmesini bu şekilde engellemiştir. Şimdi e, daha sonra Hazreti İbrahim Urfa'dan nereye doğru gitmiştir? Bugün Suudi Arabistan dediğimiz Mekke, Kabe'nin inşa edildiği yere doğru gitmiştir. Müslümanların kıblemiz dediğimiz, yani namazda yöneldiğimiz yer olan Kabe'yi Hazreti İbrahim oğlu İsmail ile beraber yapmıştır. Ee, peki Bugünkü şekli kimden kalmıştır? Tabii ki Hazreti İbrahim ve İsmail ile beraber kalmıştır diyebiliriz. Hazreti İbrahim'in soyundan birçok peygamber geldiği için ona peygamberlerin atası da denmektedir. Bakın yani Hazreti Muhammed de Hazreti İbrahim'in soyundan gelmektedir bu arada e, çocuklar. Hazreti İbrahim'in oğulları İsmail ve oğlu İshak Allah tarafından peygamber olarak seçilmiştir. Bakın Hazreti İsmail ve Hazreti İshak Hazreti İbrahim'in çocuklarıdır ve aynı zamanda bunlar da peygamberdir. Peygamberimiz de yine Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'in soyundan gelmektedir. Bakın Hazreti Muhammed de Hazreti İsmail'in soyundan gelmektedir diyebiliriz. Aynı zamanda şöyle söyleyelim. Hazreti İbrahim Suriye'ye geçmeden önce kurban olayı da Hazreti İbrahim'e kurban kesme olayı da Hazreti İbrahim'e kadar dayanmaktadır. Ee, Hazreti e, İbrahim ve kurban olayı da birbiriyle nedir? Bağlantılıdır diyebiliriz. Şimdi gelelim sure tanıyalım. Ee, İhlas Suresi ile devam edelim. Yani bu ünitede öğreneceğiniz sure İhlas Suresi. İhlas Suresinin şöyle e, özelliklerine bakarsak Kur'an-ı Kerim'in yüz on ikinci suresi. İhlas, samimi olmak, dini içtenlikle bağlanmak, inanç ve ibadetlerinde yalnız Allah'ın rızasını gözetmek demektir. İhlaslı ol diyoruz ya, yani samimi ol diyoruz. Ee, peki İslam'ın esas olan tevhid ilkesi. Ne demek tevhid ilkesi? Allah'ın bir olması. Bakın Allah'ın bir olması. Allah'ın birliğine ne diyoruz? Tevhid diyoruz yani. Tevhid kelimesi Arapça e, vahid kelimesinden, yani vahid de Arapça bir demek arkadaşlar. Türemiş bir kelimedir. Yani Allah'ın tekliği anlamında kullanılmıştır. E, en kısa ve özlü bir şekilde burada tevhid olayı ne yapılır? Anlatılır diyebiliriz. Allah'a inanan, tevhid inancını tam anlamıyla benimseyen kimse de ihlaslı bir mümin olacağı için sure bu adla anılmıştır diyebiliriz. Gelelim, namazlarda okunur İhlas suresi, kabir ziyaretlerinde okunur, hatim dualarında, cenaze törenlerinde, zor sıkıntılı durumlarda Yüce Allah'ı anmak için her zaman ne yapmaktadır? İhlas suresi okunmaktadır. Peygamberimiz de İhlas suresi ilgili ne diyor? Varlığım elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu sure Kur'an'ın üçte birine denktir. Bakın bu soru çıkarsa Kur'an'ın üçte birine denk olan sure nedir? İhlas suresidir. Ee, devam ediyoruz. Şimdi bakalım İhlas suresinin Arapçasını şöyle bir okuyalım. Bakın bu daha önce geçmişti. Ee, en başta bütün surelerin başına besmele gelir. Nasıl okuyoruz? Bismillahirrahmanirrahim diye okuyoruz. Ee, devam edelim. İlk ayetimiz bakın birinci ayet, şu ayet numarası. Şu ikinci ayet demek Arapça iki. Şu da Arapça üç. Üçüncü ayet. Bu da dördüncü ayet. O zaman kaç ayetten oluşuyor? Dört ayetten. Bakın kısa bir sure. Nasıl okuyoruz? Bakalım en başta. Kul huvallahu ehad. Ehad diye duruyoruz ayet sonlarında. Allahü samet.
Lem yelid ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ehad. Şimdi biraz da hızlı okuyalım. Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ehad. Bu şekilde anlamını okuduk. Peki e, Türkçesi nasıl bunun? E, okunuşunu şöyle okunuşunu da gösterelim. E, Kul huvallahu ehad. Bu K değil de G diye okursak daha güzel olur gençler. Burada biraz yanlış olmuş. Kul diye okuyalım. Allahu samet, lem yelid ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ehad. Şimdi gelelim anlamına. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim ne demekti? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Başlıyorum da diyebiliriz. Adıyla, yani burada bir de gizli ne var? Başlarım kelimesi de yazarsan olur. Ee, Kul huvallahu ehad ne demek? Kul de ki, kul de ki, huvallahu o Allah'tır, ehad birdir, tektir. Yani de ki o Allah birdir, tektir. Allahü samet, Allah samettir. Samet ne demek peki? Bakın her şeye, Allah'ın her şeye, e, her şey ona muhtaçtır. Yani Allah'a muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Yani her şey Allah'a muhtaçtır. Allah ise hiçbir şeye muhtaç değildir anlamında Allah'ın hangi sıfatını kullanıyoruz? Bakın samet sıfatını. Bir sıfat daha öğrendik. doksan dokuz sıfattan beş tane sıfat öğrenmiş olduk. E, lem yelit e, doğurmamış ve lem yulet ve doğrulmamıştır. Doğurmamış ve doğrulamamıştır. E, doğrulmamıştır da diyebiliriz buraya. E, Velem yekün lehu küfüven ehad, hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. Bu da anlamı bu şekilde görmüş olduk. Şimdi bu şekilde birinci üniteyi bitirdik. Ünitemizi değerlendirelim. Allah'ın eşi benzeri olması ne anlama gelir? Kısaca açıklayınız. Allah tektir demiştik ve onun hiçbir benzeri yoktur. Yarattığı her şeyden daha mükemmeldir diye açıklamıştık videonun başlarında. İkinci soruda Allah'ın her şeyi bilip görmesi insanların davranışlarını ve insan ilişkilerini nasıl etkiler? Örneklerle açıklayınız. Bunu da söylemiştik. Biz eğer Allah'ın her şeyi bildiğini gördüğünü eğer e, bilirsek davranışlarımızı, şekillerimizi, yaptığımız işleri daha güzel yaparız. Yani e, yalan konuşmayız, hırsızlık yapmayız, kopya çekmeyiz gibi açıklamıştık. E, gelelim üçüncü sorumuza. Allah'ın her şeye gücünün yetmesinden ne anlıyorsunuz? Kadir sıfatı vardı. İnsanın e, davranışları gücü sınırlıydı fakat Allah'ın gücü sınırsızdı. Bunu da açıklamıştık. Dua etmek niçin çok önemli bir ibadettir? Çünkü Allah'la irtibat kurduğumuz şey duadır. E, biz her şeyimizi ne yaparız? Allah'tan isteriz diye bunu da açıkladık. Hazreti İbrahim'in e, kısaca an, tanıtınız. Bunu da videoda yapmıştık. Onun için geçiyorum. Neye? Test sorularına. Şimdi gelelim birinci sorumuza. Öğretmen sınıfa nasıl dua etmeliyiz sorusunu yöneltmiştir. Öğrencilerden hangisi bu soruya yanlış cevap vermiştir? Bakalım. Ee, Hümeyra demiş Allah'ın güzel isimleriyle dua etmeliyiz. Hangi isimlerini görmüştük? Bakın Rahman'ı görmüştük.
Rahim ismini görmüştük. Başka Kadir ismini görmüştük. Başka ne görmüştük? Samet ismini görmüştük. Başka bir şey gördük mü? Hatırlayamadım ama e, bu isimler Allah'ın güzel isimleriydi. Allah'ın güzel isimlerine ne diyorduk? Esma-i Hüsna. Kaç tane de Esma-i Hüsna Allah'ın güzel isimleri? doksan dokuz. Tüm bunları kapsayan isim hangisiydi? Allah. Allah'ın güzel isimleriyle dua eder miyiz? Edebiliriz. O zaman Hümeyra doğru söylemiş. Erdem ne demiş? Temiz ve güzel olan şeylerden istemeliyiz. Doğru. Yani kötü şeyler istememeliyiz Allah'tan. Mesela hırsızlık gibi, kopya gibi şeyler. Dilek sadece kendimiz için dua etmeliyiz. Bakın yanlış. Herkes için dua etmeliyiz. İbrahim gönülden ve gizlice dua etmeliyiz. Bu da doğru. Yani samimi bir şekilde gönülden derken. Gizlice derken sadece gizlice dua etmek e, zorunlu değil. Açıkça da dua edebiliriz. Gizli olmayan bir şekilde. Ama sadece kendimiz için değil, duayı herkes için yapmalıyız. O zaman hangisi yanlış? Tabii ki e, bakarsak Dilek, yani C şıkkı yanlış diyebiliriz. Devam edelim. iki ile verilen bilgilerden açık çıkarılabilecek en doğru sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Güneş ısı ve ışık kaynağıdır. Gece gündüz sürekli ardı ardına gelir. Allah yarattığı her varlığa çeşitli görevler vermiştir. Bunlar görevlerini sürekli olarak ve aksatmadan yaparlar. Şimdi o zaman buradan en doğru sonuç nasıl, nasıl çıkarırız? Kışları güneş daha az ısıtıyor. Bunun alakası yok gördüğün gibi. Son yıllarda güneş daha çok ısıtıyor. B şıkkının da alakası yok. Yaz mevsiminde geceler daha kısadır. Bu da değil. Evrende her şey bir düzen içerisindedir. Bakın gördün mü? Çünkü neden? Bak güneş ısı ışık kaynağı, gece gündüz ardı ardına geliyor. Allah her yarattığı varlığa çeşitli görevler veriyor. Her şeyin bir görevi var. Sürekli olarak ve aksatmadan yapıyor bunlar görevlerini. O zaman bir düzen var değil mi? Bakın bir düzen var. O zaman doğru cevabımız nedir? En doğru sonuç buradan çıkarılabilecek Denizli şıkkıdır diyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam ettiğimiz zaman üçüncü sorumuzda ne diyoruz? Bu ayette verilmek istenen ana mesaj nedir? Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Ee, Allah'ın her şeyi bildiği, hayır. Allah'ın dualarımızı işittiği değil. Allah'ın başka ilah olmadığı, evren kendine vardı. Burada Allah'ın e, tek olduğu, yani hangi e, şey söyleniyor bize? Tevhid inancı. Allah'ın tek olduğu. Hangi surede geçiyordu bu? İhlas suresinde. Hani okumuştuk az önce. İhlas suresinde geçen tevhid inancı vurgulanıyor. O zaman doğru cevabımız, ana mesajımız Ceyhan şıkkı diyebiliriz ve dördüncü soruya geçebiliriz. Dua ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? E, dua Allah'tan istekte bulunmaktır. Doğru. Dua sadece namazlardan sonra edilir. Bakın bu yanlış. Her zaman edilir dua. Yemekten önce, yemekten sonra anlatmıştık. Okula giderken, uyurken, kalkarken. Dua Allah'ın verdiği nimetleri şükretmektir. E bu da doğru. Dua sevinçleri ve üzüntüleri Allah ile paylaşmaktır. Bu da doğru. O zaman Bursa şıkkımız yanlış demiştik.
Devam ettik beşinci sorudan. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Her şey, Allah her şeyin yaratıcısıdır. Doğru. Allah yaptığımız her şeyi bilir. Doğru. Hani buna ne diyorduk? Bakın az önce söylemedik. Allah'ın sıfatlarından birisi alim sıfatını da öğrenmiştik. Allah'ın her şeye gücünün yettiği, yani buna da kadir demiştik. Ee, her şeyin yaratıcısı olması da halik sıfatı. Allah'ın yaratma sıfatı halik. Ee, bunu da öğrenmiş ol. Evrendeki varlıklar tesadüfen oluşmuştur. Hayır, evrendeki her şeyi Allah yaratmıştır. Tesadüf diye bir şey yoktur. O zaman Denizli yanlış dedik ve son sorumuz olan altıya geçtik. Hazreti İbrahim ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Peygamberimiz onun soyundan gelir. Bunu az önce yapmıştık. Doğru. Allah onu Hanif bir Müslüman olarak niteler. Yani Hanif ne demekti? Allah'ın varlığına inanan, putlara tapmayan, doğru olan. Ee, İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. Yani Yahudilere gönderilmiş. Doğru. Oğlu Hazreti İsmail ile birlikte Kabe'yi inşa etmiştir. Pardon, şurada İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir. Orayı düzeltelim. Ve cevabımızın Ceyhan şıkkını olduğunu yanlış derken doğru dedik. Ceyhan şıkkı yanlış diyebiliriz. Şimdi gelelim. E, Kabe'yi oğlu İsmail'i inşa etmiş diye söylemiştik. E, videonun sonuna geldik gençler. E, inşallah size faydalı olmuştur. Kanalımızda birinci ünite olan Allah inancı konusunun aynı zamanda farklı bir videosunu, yani test videosunu, yani böyle e, yaklaşık yirmi otuz sorudan oluşan test videosunu da bulabilirsiniz. Aynı zamanda din kültürü için e, yazılı hazırlık videolarını da bulabilirsiniz. Aynı zamanda bütün derslerinizin ders videolarını bulabilirsiniz. Bu açıdan kanalımızın oynatma listelerini iyi incele. E, abone değilsen abone olmayı, sosyal medya sınıfında arkadaşına paylaşmayı unutmazsan sevinirim. E, videoya like atar, arkadaşınla da paylaşır. E, yorum eklersen de daha çok arkadaşımıza bu şekilde ulaşmış oluruz. Kendine iyi bak. Derslerinde, yazılılarında, hayatında başarılar. E, selametle kal.